Merhabalar, bugün bazı eleştiri videosu, bir eleştiri videosu çekeceğim. Bazı fanlar vesaire konular vesaire hakkında uzun bir eleştiri olacak. Bu yüzden izleyebilirsiniz izlemek isteyen varsa. Şimdi bazı fanlara gelecek olursak. Bu genelde ben K-pop fanlarını gördüm. Başka fanlarda var mı bilemem. Emek yok. Kesinlikle hiçbir emek vermiyorlar bu fanlar. Başka fanlarda görmediğim için K-pop fanları üzerinden gideceğim. Bunlar hiçbir şekilde emek vermez. Arkaya bir dans videosu bulurlar. Herhangi bir üyenin idol, idol deniyor herhalde. Herhangi bir idolün dans videosunu bulurlar. Onun önüne de sorular sorup bunu yayınlarlar. Ve bunu bu şekilde de takipçi kasarlar. Şimdi o idolün dans videosunu bulmakta hiçbir şey yok. Arattığın zaman zaten 300-400 tane dans videosu çıkıyor. Bunda emek yok. Ekrana sorular soruyor. Ondan sonra mesela merhaba aşklarım, ben yeni atıyorum, benim ismim atıyorum benim ne diye Ayşe. Ayşe yeni geldim, şu şu yaşım şu şu falan, umarım iyi anlaşırız falan vesaire vesaire. Takipçi kazanıyor. Böyle birkaç tane daha video üretiyor. Aynı videoyla, aynı bulduğu videoyla ve takipçi kazanıyor. Bunda nasıl bir emek var? Hiçbir emek yok tabii ki de. Videoyu buldu. Önüne bir şeyler yazdın. Yükledin. Bu mu emek yani? Şimdi emek verme, bütün K-pop fanları emek vermiyor mu? Tabii ki de hayır. Çok güzel edit yapan K-pop fanları var. Ama ben fazla görmedim. Bir iki tane falan gördüm şu ana kadar. Çünkü çok orayla alakam yok. Keşfetme bazen. Ya benim keşfetme demeyeyim de. Yanında bir tane kuzen var benim, K-pop fan manyağı. Onun keşfetine çıktığında görmüştüm. İyi edit yapanları da vardı yani. Şöyle diyeyim. Hadi ben TikTok hesabında ben de emek vermiyorum. Ama nasıl bir emek vermiyorum? Şöyle açıklayayım sizlere. Ben 2000 en aşağı 2019-2018 yılı civarından beri TikTok kullanan biriyim. Ve bu süreçte bir sürü hesabım kapatıldı. Arasında edit yaptığım hesaplarım vardı. Güzel hesaplarım vardı. Ama hepsi kapatıldı maalesef ki. 2019'dan bu yana 30-40 tane hesabım kapatıldı. Ve o zamanlar Gmail'de hesap oluşturmayı bilmiyordum. Yani atıyorum mesela benim hesap kapatıldı ya. Ne yapacağım ne yapacağım diye dert yanıyordum. Hesap oluşturmayı bilseydim eğer Gmail bir hesap daha oluşturup bir hesap daha açabilirdim. Ve şimdiki bu 10.000 takipçiye geldiğim bir TikTok hesabım var. O bile şu ana kadar bir iki kere kapanma tehlikesi yaşadı. Hesabı zar zor toparladım. Bak 10.000 TikTok'un saçmalığı var şimdi.
Zaten bu videoya da zaten bu kanaldaki abonelerimin çoğu TikTok'tan gelmiştir. TikTok ismini de kanala yazarım. Çoğu yani mesela TikTok'taki çok fazla saçmalık var. Atıyorum ben bir gidiyorum bir videoya bir yorum yapıyorum. Dalga geçmeli. Tipe bak falan filan diye. TikTok bunu hemen banlıyor. Ama gidiyorum ana bacı söven birinin yorumunu bildiriyorum küfürden dolayı. Bu kişinin yorumunu tespit edemiyor. Ha şimdi şöyle bir şey çıkmış, böyle belirli bir şeyler yazıyorlar farklı dilde. Onun arasına yazıp yüklüyorlar, öyle ban yemiyor da diyebilirsiniz. Ben onu da denedim. Öyle bir yorumum da ihlal yedi. Aynı zamanda bir video çekiyorum. Böyle mesela bir tane videomu size örnek göstereyim. Bu hesapta mıydı, kapanan hesapta mıydı bilmiyorum. İşte sınavda kopya veren hocanın mevzusu vardır diye 01'deki Gio'nun keleş tuttu bir tane fotoğraf vardı ekranda. Şu an onu bulamam büyük ihtimalle. Ki montaj bilgim de yok, boş verin orayı. Öyle bir şeydi. Video, fotoğraftı. Arkada da bir tane ses vardı. Ses hatırlamıyorum. İhlal yedi. Ne alakaysa. Neyse, ihlal sebebini tam hatırlamıyorum. Geride yükletemedim. Sonra daha da saçma bir şey. Bir kız bir dizi çekiyor. Tabletini atıyor. Tabletin ufak köşesi kırıldı diye alıyor. Ben de bunun üzerine benim eski telefon iki minderin arasına sıkıştırmıştım. Oradan çıkartıp gösteriyorum. Arası böyle açılıyor, bilmem ne oluyor, böyle yamulmuş. Ekranlara saçılıyor. Bant böyle C şeklinde ikiye bölünmek üzere falan filan. Paylaşıyorum. Bu video ihlal yiyor. Peki ihlal yediği sebep ne biliyor musunuz? Uyuşturucu. Evet, ben o videoda uyuşturucu şey yapmışım. Yani TikTok videolarınızı izlemiyor. Biri ihlal yapsa izlemiyor. Bakıyor ki ben elimi minderin altına soktum. Orada zannediyor ki ben oradan madde çıkartıyorum. Onu gösteriyorum. Ve bildiriyor. Ve ben de buna tabii ki de geri dönüş yaptım. Dedim ki ya dedim demeyeyim de şey yaptım. Adı neydi onun? İşte video ihlali kaldırmak için yaptım. Neden kaldırılmasını istiyorsunuz? İhlal sebebiyle kesinlikle uyuşmuyor dedim. Yani orada seçeneklerde ihlal sebebiyle uyuşmuyor'u seçtim. Videom yüklendi mi? Yüklendiydi. Sonra ben tekrar silmek durumunda kaldım videoyu. Oralar biraz uzun konular, boş verin siz. Neyse. Abi yani saçma sapan videolarım ihlal yiyor. Bir videomda bu Brawl Stars Elmas Beni oldu. O zaman da Brawl Stars çok oynuyorum. Onun bir kodunu paylaştım. Yani kısa kod için bir şey yaptım. Ve o videom kumardan ihlal yedi. Evet, kumardan ihlal yedi o videom.
Şimdi o videom kumar, abi nasıl bir mantık var bu TikTok'ta, kumardan ihlal yiyor. Videom bir gidiyor işte, yaz geldi yok bana geçirin yok bilmem ne yapın diye videolar çekiyor. İhlal yemiyor. Benim bir kod kullandığım video kumardan ihlal yiyor. Baksa şu işe abi. Neyse, başka aklıma gelen bir ihlal yiyen videom yok. Yorumları çoğunlukla. Yorumlarda da küfür yazdığımda da ihlal yiyen yorumlarım var. Birkaç tane, onlara hak veriyorum. Sıkıntı yok o konuda. Küfür yazdım ihlal yedi falan, sıkıntı yok o konuda. Ama küfür yazmadığım halde ihlal yiyen yorumlara ben anlamıyorum yani. Küfür yazmamışım. Mesela en saçması da şu. Bu Ahmet Can Dündar'ın Feride'den ayrılınca sakalı falan az bir şey uzatmış. Öyle bir fotoğrafı vardı, hatırlayanlar belki vardır. O fotoğraf paylaşmış, bir önüne de işte üzücü bir şarkı koymuş. Ben de yazdım ki adama benzemiş en azından. Ki haklıydım yani, sakalsız hiçbir adam şeye benzemiyordu. Sakalı çıkarmış, biraz adama benzemişti. Ve o yorumu ihlal yedim. Yani şimdi bakın, burada TikTok benim kesinlikle üzerime geliyor abi. İhlal yiyen saçma sapan videolarıma ve sebeplerine bak. Yani yok bir kod kullanıyorum kumardan ihlal yiyor. Yok bilmem ne yapıyorum ihlal yiyor. O ihlal yiyor, bu ihlal yiyor falan filan. Aklıma gelmeyen daha çok fazla var. Çünkü hesaplarım kapatıldı. 30-40 hesap kapatıldı. Bir de bu hesap kapatıldıktan sonra hesabın komple silim. Peki hala nasıl kullanıyorum? Şu şekilde. Hesap kapatıldıktan sonra arkadaşlar hesabın komple silinme süresi vardır. Tam süresini bilmiyorum. Ben bir hesabım kapatıldıktan sonra belirli bir süre içinde o hesabı geri getirmeyi bir şey başaramazsam eğer o hesap komple yasaklanır. Fakat aynı Gmail üzerinden farklı bir hesap açabilirsin. Yani bu süre zarfında aynı Gmail ile bir hesap oluşturmaya çalıştığın zaman seni otomatikman o eski hesabına atar. Ve tekrardan TikTok'tan atar. Bu şekilde de ilerledim ilerledim ve en sonunda bu hesabıma kendi Gmail'imden giriş yaptım ve bu takipçilere geldim. Tabi bu takipçilere gelmem demek var mı? Yok ama şu yüzden emek yok. Ben emek veriyordum. Zamanında emek veriyordum. Mesela bir tane 3000 takipçilim, 5000 takipçilimle bir hesabım kapatıldı. Onda ortalama düzey editler yapıyordum. Ki o zamana göre editlerim fena değildi. Bundan bir 2-3 yıl önce böyle şimdiki kadar güzel editler yoktu. Hadi yine güzel editler vardı ama şimdiki kadar abartı değildi.
Ben gene o zamana göre iyi bir edit ördüm. Fakat o hesabım gene kapatılınca artık zıvanadan çıktım. Baktım böyle o abuk subuk videolar çekenler iyi izleniyor, iyi takipçi kazanıyor. Edit yapmayacağım dedim. Yapsam da şablon veya az uğraşan editler. Hayır, konuşmaya ben en iyisi konuşmayı öğrenip öyle yavaşlayayım. Neyse. Az uğraştığım editler yapayım dedim. Ve bunu da yaptım. Mesela şu anki editlerin hiçbirine o kadar saatlerce emek vermedim. TikTok'tan mesela şu şu edit nasıl yapılır diye baktım. İzledim videoyu, 2 dakikada hallettim. Ya da şablon. Ama önceden gerçekten editleri iyi yapan biriydim. Yani bu TikTok adaletsiz. Bu takipçilere geldim ve bu takipçilere beni getiren video zaten TikTok kanalımda sabitti. Sadece bir matematik dediğim bir video ve bu da gayet saçma. Şimdi ben kendime demek verdi demiyorum. Ki bence emek veren biriyim ama çünkü o kadar hesabım kapatılmış, o kadar edit yaptığım hesap kapatılmış. Bu hesapta kapanmanın eşiğinden kurtulmuş. Saçma sapan videolarım saçma sapan sebeplerden ihlal yemiş. Yani bu mantık çerçevesinin tamamıyla dışında bir şey. Ben eğer bir video üreticiliği yapıyorsam ve bunu TikTok'a ekliyorsam TikTok'un bunu takip etmesi lazım. Yani mesela birinin ihlaline bakıp ve videonun birkaç saniyesine bakıp bu ihlal ediyor dememesi lazım. Videoyu sonuna kadar izlemeli. Yani benim en çok anlamadığım şey Brawl Stars'ta bir kod var. Onu kullananlar çekilişe katılıyordu. O çekilişe katılma kodunu nasıl kumar olarak anlayabiliyorsun? Bura hareket mi ediyorlar bu arada? Yok. Neyse. Yani nasıl kumar olarak anlayabiliyorsun? Yani TikTok'ta çok fazlasıyla bu tarz kanal var. Mesela atıyorum kumar diyeceksen kumar oynatan kanallar da var. Abudik gubidik kanallar da var. Kavga paylaşan kanallar da var. TikTok'un yasalarını komple çiğneyen kanallar çok fazlasıyla var. Ama geliyor beni ihlal diye anlatıyor. Neden? Çünkü tek hedefi benim. TikTok'un başka hedefi yok. Sadece beni hedefliyor bu TikTok. Yani tamam başkalarının da hesabı kapatılmış olabilir. Ama ben edit yaptığım bir hesabın kapatılmasına şaşıyorum. Ve kapanma sebebi ise edit videolarımın ihlal yemesiydi. Neden ihlal yediklerini hatırlamıyorum şu anda ama ihlal yiyorlardı. Yani bir edit videosu nasıl ihlal yer? Yani ne yapmışım da ihlal yemiş olabilir?
Gerçekten aklım almıyordu bu kadar fazlasını. En sonunda kaldıramadım ve o kadar hesabım kapatılmış falan filan dedim. TikTok'u uzun bir süre bıraktım. Yaklaşık 2020'den, ya o kadar uzun bir süre demeyeyim de bir 3-4 ay TikTok'u sadece izledim. Video yüklemedim. Sonradan sonra biraz daha video yükleyesim gelmeye başladı. Bu hesabı oluşturup videolar yükledim ki bu hesap da bence gayet iyi gidiyor şu an. Ama yani o kadar emek verdiğim hesapların takipçisi olmayıp ihlal yerken bu hesabın 10.000 takipçi, 10.000 hatta 10.600 takipçiye kadar çıkmasına şaşırdım. Bir ara 10.600'düm. Sonradan tekrar 9100'lere kadar düştüm. Yani ki bir videomun da 20 milyona yakın izlenmesi beni çok şaşırttı. Ama sıkıntı yok. Bu hesaba editler yapacak mıyım? Tabii ki de hayır. Sadece canım isterse yaparım. Çünkü ihlal yiyor. Sürekli ihlal yiyorum ben. Ben yani bundan sıkıldım. İyi bir edit sayfası olsam mesela şu an gitsem emeğimle 10.000 takipçi olsam bunu eminim kaldıramayacak bir sürü kişi olacaktır. Yani ben burada bu videomda sadece K-pop fanlarına söylemiyorum. Yani kaldıramazlar ve iyi yapar bir şeyler derler işte. Yok çünkü bakın iyi edit sayfalarını, benim eskiden de iyi bir edit sayfam vardı fena olmayan. Genelde aldığı yorumlar şu. Editleri çalıyorsun. Abi kanıt atsam bile çaldığına iddia edenler oluyor. Şimdi iyi bir edit sayfası olmak TikTok'ta zor. Çok fazla çalıyorsun yorumuna maruz kalıyorsunuz. Benim bir arkadaş da iyi bir editçiydi. Şu an işe falan başladığı için TikTok falan komple bıraktı ama çok fazla çalıyorsun yorumuna maruz kalıyordu çocuk. Yani bir video çekiyor. Videosunda 200-300 yorum gelecek olsa diyelim, rast sallıyorum. Bunların 100'ü falan, yarısı falan çalıyorsun, editleri çalıyorsun gibi ucubelerden oluşuyordu. Ki bu ucubelerde genelde K-pop fanlar oluyordu. İyi editi, yani şöyle söyleyeyim, sadece iyi editi K-pop fanlarının yapabileceğini düşünen, başka kimsenin iyi edit yapamayacağını düşünen ve kendileri de gram emek vermeden daha demin anlattığım yollarla takipçi kazanan kitleden oluşuyordu. Benim anlamadığım şey ise nasıl ya bu kaldıramayacak ne yaptı çocuk size? Editini yaptı, paylaştı. Çalıyorsun dediler. Kanıt attı. Şimdiki yazdığı yorum ise şuydu birinin. Hesabı şu an kapattı, komple sildi. Başkası yapmıştır, ona çalıyorsun demişlerdir. Yapan kişi kanıt atmıştır. Sen o kanıtı indirmişsindir. E yok anasının şeysi yani. Kusura bakmayın da. Abartıyor bazı fanlar kesinlikle.
Hani nasıl desem, ben de iyi bir editörüm zamanında dediğim gibi ama abartıyorlar. Gerçekten abartıyorlar. Yani yorumları sürekli çalıyorsunla dolup taştığı için TikTok'ta edit yükleme hevesleri kalmıyor iyi editörlerinde. Bu yüzden iyi edit sayfaları gittikçe azaldı. Şu anda da iyi edit yapmak mümkün. Çünkü çoğunluk artık çok fazlasıyla edit şablonları. Mesela büyük görüyorum, uf çok güzel falan diyorum. Sol köşeye bakıyorum. CapCut bu şablonu deneyin. Ulan bu şablon muydu diyorum. İyi edit yapanlar var mı? Tabii ki de var. Şablonsuz. Ama artık yani çoğunluk şablon kullanıyor. Neden? Çünkü iyi bir edit yapsam bile bunun kimse kaldıramıyor ve illa bir laf atacak bir şey bulabiliyor. Neyse. Bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.